Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bizim bir tane hesabımız var. Onda mega kutu açtım jeton kasarak. Şimdi onu açacağız. Hesabın adı bu. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen şu megamızı açmak istiyorum. Dükkanda da mega var ama yıldız puanı yetmiyor. 1500 yıldız puanı istiyor. Şöyle hemen açalım. Umarım bir tane karakter çıkar. Lütfen. En az destansı karakter olsun. Ay 5 yazdı. Of ya. Neyse. Daha burada görevler varmış. Bir büyük kutu daha açabilirim. Şu El Primo'nun görevini yapalım mesela savaş topunda hemen. İyi rakip gibi duruyor. Ama pek de olmayabilir. Attık sana. Şöyle önlerini de açık. Topu ay kalenin içine girdim.
For pain and for glory.
Şuna bak. Ay, öldürdü ya. Neyse bizim Shelly gol attı.
For pain and for glory.
Şuradan hemen alalım. Topu alsın ben de şuraya. Topu niye almıyor ya? Allah Allah. Rakip de olmadan gidecektik ne güzel. Ama attık golü. Onlar aşağıda geziniyor. 10 rütbe oldu bu arada. İyi. 100 yıldız puanımız da geldi. Son iki maç kaldı. Rico burada kötü oldu benim için. Yakın vuruşçuyum ya. Attılar gol ya adamlar. Dido attı, kişi attı.
El primo. Sin dolor no hay gloria.
Ne yapacağım ya ben burada? Yine aynı kişi attı. Neyse. Hesaplaşma da yapalım o zaman.
En iyisi hesaplaşmada oynayak. İki maç. Bakalım. Aynen. Yoksa bu böyle olmuyor. Önce seni bir alalım. Kolay rakipler bunlar. Rütbesi az ya. Şurada kutu var mı? Varmış. Evet, alalım. Şurada kutular var. Bunları da hemen alalım. Bunlardan birini almak istiyorum. Seni alalım. Niye gidiyorsan? Herhalde geriye şurada bir şeyli vardı, o kaldı. Aynen. Bunda maçı kazandık.
El Primo is here.
Son maç şu an.
¡Vámonos!
Şurada baya bir kutu var, hemen almaya gideyim derken Daryl çıktı karşıma ve beni aldı ya. Alırım zannettim onu. Ama alamadım. 2 kupa kaybettim. Neyse. Pek önemli değil. Şunu Jessie'yi alalım.
The show must go on.
2 tane kutu bıraktı bana.
Primo Punch!
Ben ellemeseydim buradakilerin hepsini alırdı o bence. İkisini de aldık. Şunu alayım. Kutuları alayım bence. Şuradan bir iksir daha alayım.
Penny ne yapacağını sanıyordu. Öldürüyordu ha az kalsın. Şuna bak. Aa, ben de şey almışım. Haberim yok. Neyse. Aldık bunu da. Şunu da alıp geriye kim kaldıysa onun içinden işini bitirelim. Neredesin? Daryl kalmış. Daryl biraz iyi olabilir ama benim yüküm fazla. Şu an iksiri de alıyorum. İşi bitti ya. 250 jetonumuz geldi. Başka 3 maç Barley ile kazan. Bunu da hemen yapalım. Şu aksesuar seçelim. Şurada Colette mi var? Aynen. Colette'i öldürebilir miyim ya? Ha, Colette'i öldürdüm. Şuna bak. Kendisi bir efsanevi olarak gözüküyor ama bir ender bile onu öldürebildi. Hadi. Hadi. Ya yetişmedi ya. Bu Barley herhalde en iyi savaş topunda iyi gider. Uzaktan uzaktan sallarım.
Another round.
Top bana geldi. Atabilir miyim ki? Allah ya. Yanındaki Brock ölmeseydi belki atabilirdik. Şuradan bizimki, şurada biri var. Buraya ultiye attım. Gol atamadı ve ulti de boşa gitti ya. Hepimizin canı çok az ya. Birimiz de ağır bir karakter olaydı diyecektim, gol attık.
Pleasure. New customers.
Hadi bir gol daha mı geliyor? Vallahi geldi. Aynı kişi attı. Bu görevi yaparsak ne veriyor bize? Büyük kutu veriyormuş. Bunu da açabiliriz. Son iki maç daha oynayak. O büyük kutuyu da açalım. Burada Frank kötü oldu. Bir. Rosa atabilir golü ama tabii bir izin verirse. Yavaşlatabilir onu çünkü. Şu Frank kötü oldu ya. Şurada saklandı mı sanıyor, ne yapıyor? Yandan gelecek ya. Bak bak bak. Şuna bak. Allah, topu al. Rosa, Rosa. Of ya. Gol atamadık ya. Rakip iyiymiş. Niye oyun kasıyor ya? Ya Allah Allah. Uzatmaları mı kalacak? Neyse ben hemen maçı yapıp Arkadaşlar şu an görevi tamamladım sonunda. Şimdi büyük kutumuzu da açabiliriz artık. Şurada. İki maç kaybettim diye tahmin ediyorum. Yani biraz zordu. Hakikaten. Hatta açalım. Umarım bu kadar oynadım bir karakter de gelir. Destansı da olur. Süper Ender olmasın da. Hadi bakalım. Kaç yazdı? 90 yazdı ya. Yok artık. Hiçbir şey çıkmadı o kadar oynamama rağmen. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.